Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün size Elif'le oynuyoruz. Siz iyi biliyorsunuz. Family Paradise yani aile cenneti. Öyle miydi Elif adı? Hani öyleydi. Şimdi Elif, sence konuşacağın şey var mı?
Ya gidin ya. Yok direkt başlayalım.
İyi hadi.
Hadi biraz devirelim insanları.
İşte yapak. Hadi hadi hadi.
Gel gel insanlara hava.
Arkadaşlar hatırlarsanız oynadım olmayı unuttum ve oyunda troll acık oldum. Hemen size göstereyim. Troll acık. Alan. Bu neydi? He. Bundan çıktı. Al.
Neredesin Hakan?
Arkadaşlar şimdi öğreteyim. Buradan buna asıp burada adminler var.
Ha, bir tane daha var işte.
Ve burada da bakın burada vıp var ya, vıp da fit var, hat var, hacet var, invisible, depa, init. Ben ne olayım? Bakın burada ne vardı o? O neydi ya? Ne aman bir şey olmaz. Hani burada Ghost var ya.
Şarj bitti.
Ghost.
Arkadaşlar benim şarjım bitti.
Hepimiz fazla bitmiş. Şimdi bizde de açın oynuyoruz değil mi? Ay öyle değilim. Ha öyle değilmiş. Bir H adı. Small H adı. Onlara ulaşmak mesela hatasını da olayım. Yok öyle değil. Less pow less pow muydu ya? Aynen buydu. Bu da en baştan yapma. Hemen bu hatasını da öğrettim. Burada admin işte ve burada adminler var. Hatta adminleri görmek için buna asın. Dur ne dedi? Ha. Oyun gibi buna asın. Burada oyunun yapımcı Sonra oyunda hiç bilmiyorum. Burada adminler var işte. Ben de admin olmuştum. Aşağıda da admin hileleri var. Bu vup diyor ya. Bu vup da les pound feet hat fire invisible bile glass. Bunlar bizim aldıklarımız. Onlar öğretmiyor. Öğrenin siz de. Eğer oyunda bir admin varsa eğer unutursan siz bu videoyu enden izleyin.
Tableti ne yaptın? Yatak odasına götürdün herhalde.
Acaba ya.
Salonda.
Shit. Lan ne yapıyorsun?
Salona mı koydun?
Oo, bu zengin. Gözle bak.
Biraz zor çekiyorum bunu da.
Gözle. Oo. Güzel bir adam.
Şarjda oynarsam burada.
Oyna şurada, aç, bir şey olmaz ya.
Şimdi ben şuradan ne var bundan alayım bir.
Açarsam da.
Şimdi bunlardan bir merhaba.
Hemen.
Dur bunu alayım. Dur. Hemen buraya. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hakan Türkkuş.
Hakan. <laughs>
<laughs> Bu da böyle bir eşya.
Adam sinirlendi.
Allah'tan git git git. Git. Aa, öldü bile. Hadi öleyim. Oh Hakan. Hadi hadi.
R yapsaydım bari.
Hadi mi yapsaydım? Ama unuttum.
Hiç akıl yok ya sende.
Lan bu ne? Şşt, oğlum.
Benim tablet tutsun da.
Oğlum merhaba. Kelecik bu ha. Lan bu ne?
Keltoş babalı kuş.
Oha adına ne bak.
S B B.
Lan bu ne böyle? Oha adamın ismine bak.
Geliyorum bekle.
O da oyunu bilmiyor herhalde.
W H H H L C.
Ne? Vulce.
Bu neymiş?
Hayda. Oyunda çok çılgınlar var.
Ha, internet gitti değil mi?
Eso adamın oyuna çıkmasın ya.
Telefonda.
Lan. Dur be. Oyundan çıkmasın adam.
Göz göze geldim bir bak.
Yok oyundan çıkmıyor. Çıkmamış.
Bakışın nimet nimet.
Vallahi.
Kim bilir ben?
Acaba radyo alsam mı? Yok almayacağım.
Aklıma
Çünkü alırsam hemen gider.
yer gibi.
Şuradan 9 1000 yok. 1 955 1 975 var. Lan oha bunları kim aldı?
Sana geliyor.
Bunları birisi almış. Görüyor musun?
Sen kim neyleri almış?
Ha, acaba buradan ne alsam ben? Ne burada?
Hakan. Kaç liram var?
Şimdi bir şey almayacağım.
Çüş. Ne kadar param var?
Çünkü
Hakan para biriktir. Milyon ne gel.
10.000. Oha.
<laughs> Ben öyle yapacağım artık.
Ebil Emil. Ebil Emil 10 olsun Elif ya. Ebil milyon en iyisi.
Benim bayağı param vardı. Hep radyoya harcadım.
Onlarca ebil deseydin. Ama ebil milyon 10 ası için.
Hadi oyuna geldim.
Yok burada değil.
Hakan sen demiştin ya adıma Elif.
Ebil milyon 10 ası için. Bunu almam lazım. Çok varmış. O da çok. O yüzden alamam. Ha bu yine o bu sütünü yapmış. Noel Baba bakın Noel Baba hani hediye ver.
Noob Elif geldi. Noob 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 noob.
Ha, pizza verelim.
<laughs>
Hadi bunu. Ege gel gulu gulu gulu.
Hakan Noel Baba olsana. Noel Baba.
Ege gel gulu gulu gulu.
Hakan Noel Baba olsana.
Ege gulu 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 gulu. Bak bak bak. Ege gulu gulu gulu. Ama dur sana ben videomu izleteceğim. Bak burada Hakan var. Dur.
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm gençler.
Bak burada Hakan var. Bak izle. Bak.
<laughs> Dedi.
Bak Hakan var burada. İzle. Bak. Hakan var burada.
Uçan halıdan bana da ver.
Oo, hadi ver ver ver. Bak Hakan var. Bak. Hakan var burada.
What is your name?
Hakan.
Oh.
Ne burada Hakan var, anladın mı?
Taka. Taka. Ya. Bir tane
Dur bir.
bir daha sıkıyorlar ama hadi.
Bilmiyorum ki.
İlem. İlem herhalde Türkçe.
Tövbe.
Hani İlem Türkçe.
Neden bitti hemen?
İlem Türk.
Hakan niye şarjı? Hakan şarjı da oldu.
Ay aman aman.
Neyse ben de senden bakayım artık.
Dede var.
Dede ne yapıyorsun dede?
Bak kiki.
Ben gitmiş miyim?
Al. Arkadaşlar
Yine oraya mı geldi?
al. Arkadaşlar daha önce zaten gittim. Video durdurdum hem de girdim.
Oo dövüş var bak, dövüş var, dövüş var.
Şimdi burada. Aha evet hadi 1 2 3.
Şuradaki zırh. Orası biraz değişik.
Yeah! Hadi oynayalım arkadaşlar.
Hakan şu yerler ne, mavi yerler?
Bu lupa.
Yok mu?
Aa bunlar, aa burada hile var. Bence bakayım.
<laughs>
Allah hile var. Bunlar ne böyle?
Abdullah.
Aa bu hile Elif. Dur, elim gitti. Ha bunlar hile Elif.
Biraz Arapçalılar var.
Al.
Türk de var.
Arkadaşlar Elif'in sazı bitti. Sazı da olsun. Elinden çekemiş bilmiyorum.
Şarjı biraz bozuk ne?
Dur, dur,
Dolar belki hemen.
Acı korkusuyordum.
Geçmiş olsun Hakan. <laughs> Seleme. Selam.
Bunlar bence Türk.
Kel toş.
Ketos ne tane?
Selam.
Gel bili bili bili. Lan git, lan git, git, git.
Selam diyor.
Anam anam bak.
Hakan.
Anam bu ne?
Aa, kalp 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 kalp.
Oo, au.
Ey yüze bak.
Oh olsun bu da sana. Oh olmuş. Iy, ıy. Hadi gel bunu, gel bunu al. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Gel bili bili.
<laughs> Hakan R yap ya.
Uyanam. Uyanam. Tipime bakın benim.
<laughs> Daha önce kalp geçti tipinden.
Oo, bu nedir?
<laughs>
Aa, tipime kalp geçti.
Hakan milleti şey ya denize at.
Elinize atam. Hadi elinize atam. Lan dur be, öldüm. Öl.
R yapsaydın daha iyi olurdu.
Öldüm keşke. Niye öldüm onu da bilmiyorum.
R yapsaydın Hakan.
Abi niye öldüm onu da bilmiyorum.
Aklın yok.
Neyse git.
Öbürlerini al ya.
Dur bir dur.
<laughs> Hani yaşlı dede diyordu ya.
Ben diğer bak.
Ha, o halıdan bana da ver diyor.
Aslı dede. Aslı dede neredesin? Aslı dede neredesin?
Yandım yana yana, öldüm yana yana, seni yana yana.
Nerede? Neredesin? Nerede? Neredesin? Nerede? Nerede? Neredesin Aslı dede? Ha, acaba ne oldu bu yaşlı dede?
Vay, Robux param olsa şu radyodan alacağım. Hep durur bende. Ne güzel.
Ama olur mu ki?
Robux para olsa bedava yapacağım belki.
Evet ama işte o da onun için de çok uğraşıyorum. O falan için özet yazdım.
Aynen.
Özet de çok.
Ücret olmasaymış ya.
Evet.
Ne güzel olur.
Ama
Şey, fakir değil herkes. Abo bayağı admin olur da.
aslında şöyle 10 milyon boss yapma ama ancak onlardan büyük adamlar yapıyorlar Elif. Keşke biz yapsak. Ama maalesef biz tablet oynadık için olmuyor.
Hakan aslında bilgisayardan oluyormuş bedava Robux yapmak. Evet. Telefonda bu oyun olmuş. İndirmişler. Onlar Robux kazanıyor bir de.
Oyun. Evet. Çünkü onlar da hileciler. İşte. Ama işte onun için de çok. Ha ben ne yapıyorum sana ben?
Ben oyunu indirdim de işte.
Az. Arkadaşlar bu da videomuz. Biz lütfen abone olun. 10.000 like istiyorum ve bye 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 bye.
Herkese bay bay.
Bye bye arkadaşlar.
Diğer videomuzda görüşürüz.
Ne diye videomuzda görüşürüz ve bye bye. Bye bye.